Bir kere Karabük delikanlısı latte'den anlamaz. Çayını demli içer. Bir ortama girdin mi merhaba naber değil, selamünaleyküm abisinin ne var ne yok der. Referans Karabük, güvenilir şifresi yetmiş sekiz yetmiş sekizdir Karabüklü'nün. Plakasına güvenir. on sene ehliyetsiz araba kullanır ama yakalanmaz. Karabüklü İstanbul'a giderken her yerde mola vermez. Şehrine sadıktır Karabük çocuğu. Resmi bayramlarda Türk bayrağının yanına asar Karabük Spor bayrağını. Manitası gizlidir. Kimse bilmez. Öyle aşkısı meşkisi demez sevgilisine. Sevdim mi sever ama terk etmez Karabük çocuğu. Viran olur koca şehir, yerine yenisini diker. Öyle sever toprağını. Karabük, her yere yakın, hayallere uzak şehir.